Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Vampircraft'ın yeni bir bölümüyle beraberiz. Öncelikle video başlamadan bu videosu üç bin like istiyorum. Neden? Çünkü bu seriyi sevdiğinizi...
Yoksa abimi kırbaçlıyorum.
Geldi teneke kafa.
Oğlum teneke falan hayırdır lan?
Oğlum bu ne lan? <laughs>
Kardeşim bu özel kurt adam bak, bu vampir ısırığından koruyor beni. Sen nereden anlayacaksın? Eşek seni.
Oh güzel bir şey. <laughs> Canlar, video başlamadan bu video sizden üç bin like üstü bekliyoruz. üç bin like'da yeni bir bölüm yayında olacak. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi geçen bölüm biz artık kendimize avcı seti yaptık. Yani daha sonra bir güzel bir zırh yaptık. Oldukça da güzeliz. Ama şimdi şöyle.
Öyle miyim?
Yani senin kafandaki değil.
Senin ben kalıbını.
Onu bana versene bakayım nasıl oluyor.
Şu an eş envanterimi boşaltıyorum.
İkimizinki de aynı koruyor bu arada. O yönden sıkıntı yok. Alım aşağı attı adam ya. Bakayım. Bir şey diyeyim mi? Bana bu daha çok yakıştı gibi. Baksana. Bak al şunu.
Evet ama nasıl nasıl ıstıracağım peki insanları?
Oha. Oğlum ben bundan yapacağım dur ya. <laughs> Ben vallahi diyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İkimize de ondan yapalım. Gözünü seveyim. Niye ben böyle uğraşıyorum ya? Heh, tamam. Şey değil mi? Fena olduk. Şimdi canlar bu bölüm benim ilk amacım öncelikle benim level atlamam. Yusuf Emre istersen sen e, upgrade materyal topla.
Upgrade materyali ne?
Şey ee, nasıl derler? Silahını güçlendirmek için.
Ya insan mı öldüreyim yani?
Yok ya, yaratık öldüreceğin içinden çıkıyor ya böyle.
Yani yaratık öldüreyim yani, onu diyorsun.
Heh, sen onu topla. Ben de canlar şimdi buradaki kardeşlerimden kan emeceğim ve level atlayacağım artık.
Ne ara kardeşin oldu lan? Böyle bir iki yüzlülük olamaz.
Vampir kardeşim bunlar benim. Bunlar benim vampir yoldaşım.
Kırbaçlıyorum.
Hop. Hala level atlayamıyorum. Kardeşim birazcık daha kanını versene bana, lazım.
Kardeşim burada wolf olarak bir leveliz.
Oğlum benden mi gocunuyorsun lan? Şu kanı veriver bana. Heh. Tamam. Hop ve hadi. Tamam, ben şu an son levelimi atladım. Hiç olmazsa burada son levelimi atladım. Bundan sonra altar gerekiyor. Ama ya ben diyorum ki ben niye hep kendime davranıyorum? Biraz da Yusuf Emir level atlatalım.
Evet mesela yani.
Hı, şimdi bu neymiş? Ee, görünmezlik veren yetenekler var. Bloodshot. Dur ona bakarız zamanla. Ben şimdi canlar artık bir yarası olmak istiyorum. Ee, nasıl? Heh, evet ya.
Bad Omen diye üzerimde şey çıktı.
Ee, onunla sakın buraya gelme.
Niye?
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Onunla buraya gelirsen baskın olur evimize. Aa, gündüzmüş.
Eve geliyorum. Dur köye mi? Köye mi gitme? Benim köyüm vardı. Oraya gideyim.
Aa evet, köylerimize gidelim.
Neredeydi oğlum bizim köy? Ben hatırlamıyorum ki.
Ben köyüme ışınlanacağım canlar. Bunu artık biliyorsunuz. Bir şey de demiyorsunuz bana zaten.
Oğlum senin köy tamam mı? Benim köy nerede? Sen benim köye gidip te- şey yapırsan ben ışınlanayım oraya.
Ee, senin köye gidemem. Senin köye gidemem.
Ya yakınlarına git bari.
Şöyle Yusuf Emir, map'i aç. Sol üstte zaten Kurt Adam Ormanı var. Kurt Adam Ormanı'nın sol alt çaprazında da sağ tıkla teleport de işte oraya. Bu arada canlar, Vampir köyünde Yusuf Emir dolaşabiliyorum. Vampir köyünde şemsiyesiz dolaşabiliyorum. Çok güzel.
Buraya saldırıyorlar. Haydi aslanlarım. Haydi kurtarım.
Ne oluyor be?
Savaştayız an itibariyle.
Kimle savaşıyorsunuz?
<clears throat> Bilmiyorum biriyle.
<laughs> Yeter ki olsun, fark etmiyor. <laughs> Ben bu arada canlar buradaki atları bir emcüklerim. Dur bakayım. Oğlum buradakini Yusuf Emir almış zamanında. Gece mi oluyor, gündüz mü oluyor? Gece oluyor, tamam. Birazdan gece olsun. Yusuf Emir bu sefer seni level atlatalım.
Tamam, ben şu şeyleri indirebilirsem.
Şöyle söyleyeyim, seni level atlatmamız için kurt adamı öldürmemiz lazım. Ama kendi köyündekileri öldürme sakın.
Kendi köyümdeki oğlum.
Öyle bir saçmalık yapma. Senden uzaktakileri öldüreceğiz. Sen vampir misin değil misin? Ah işte bu ya. Vampir guard.
Ben şu an şu an köyce fight yapıyoruz burada.
Oo. Bu arada. <laughs> Oyun çöktü. Oğlum oyun çöktü. <laughs> Tamam çözdüm geldim.
Oğlum.
<laughs> Neymiş?
Dur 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 dur, çok tehlikeli, çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Vampirlerle Yusuf Emir ticaret yaparken sakın ee, şey yapma. Sol üstteki karıştırma düğmesine basma, oyun çöküyor.
Aynı anda beş kişi kırbaçlıyorum be. Haydi lan. Ben olmasam var ya köy bitmiş ha. Bitmişiz, tükenmişiz. Böyle bir şey olamaz.
Dur geliyorum. Ben de geliyorum. Aa eskiden yarası olunca şey olurdu. Ee, canım azalırdı. Şimdi azalmıyor. E, güzelmiş bu. Hop. Bakayım. Enderman'i dört. Oo güzel, Enderman'i üç dört vuruşta öldürüyorum. Sevdim bunu bak. Hüseyin senin köyü Senin köyde niye iki tane renk var?
Hayırdır oğlum siz ya. Bilmiyorum.
Üst taraf sarı.
Ha biri biz bir tamam biri biz, diğeri de şey işte o Bad Omen'lar. Kazandık.
Adam adam. Ben şunları toplarım yalnız.
Yalnız hayırdır benim köyüme ya?
Senin köyün mü? Bizim köyümüz kardeşim.
Gelme köyüme.
Oğlum burada bayağı upgrade materyali falan birikmiş. Burada yaratıklar var bayağı.
Aa, aferin lan size. Ring of Sun Protection geldi.
<laughs> Bu silah çok güzelmiş. Bir yerler. Hop.
Longer sunscreen action duration slight increase armor. Teşekkür ederim.
Aa ticaret yapamıyorum ben vampirim diye. Üzdü. Burada avcılar savaşıyor.
Villager faction.
Neredesin sen?
Köydeyim.
Ha bak buradayım bak. Ne haber?
İyi.
Oo kurt adam geliyor. Tamam. Şimdi Yusuf Emir sana level atlatacağız.
Ha.
Onun için bak şurada senin köyünün kuzeyinde bir tane mor orman var. Oraya gidiyorum. Gel. Sen de gel oraya. Sana level atlatalım bugün. Sen biraz cahil kaldın kurt adamlıkta.
Teleport here dedim.
Niye ışınlanıyorsun oğlum? Normal gitsene. Ben uza ben uzak diye ışınlanıyorum.
Ha.
Sen hadi uzaksa ışınlan, yakınsa niye ışınlanıyorsun?
<laughs> Sağ.
A Adam o nasıl kurt adam oğlum? Çok çirkin.
Bu nasıl kurt lan?
Bu başka. Bu sizin kurtlardan değil bu.
Ben kurtlara saldırayım mı?
Saldır, sen de öldür. Ölecek mi bu? Oha kaç canın var oğlum senin? Kardeşim kaç canın var?
Ben nasıl level atlayacağım tam olarak?
Şimdi bunları öldüreceğiz. Bunlardan kemik ve karaciğer falan çıkacak.
Karaciğer işime mi yarıyor benim? Ben yiyorum genelde.
Yok yeme. Sana up bak. Kemik çıkacak. Kemik bir defa upgrade etmene yarıyor zaten. Bakayım ne çıktı? Dreamcatcher Evasion increase chance. Oo, movement up hız speed. Aa bu kurt adam için. Sana veririz bunu. Hareket hızını arttırıyor. Oğlum bu silahlar çok iyiymiş be. <laughs> Oo burada alfa kurt var.
Alfa mı?
Evet alfa kurt var burada.
Söyleyin ona betası geldi. <laughs>
Yalnız komik. <laughs> Neyse.
Gelin bakayım.
Kurt dışında her şeyi görüyorum ya.
Oğlum bu alfayı öldürebileceğim mi ben? Aha öldü. Aha diş çıktı. Çok güzel. Kurt adam dişi de lazımdı. Sen ne yapıyorsun? Ha? Kafana vur. Bu arada sen neredesin?
Yakınız birbirimize. Ah.
Ha gördüm seni. Al sana şey getirdim. Hop. Ah. Bunu kullan. Sağ tıklayarak. Hareket hızın arttı.
Sen bunu sağ tıkla. Bilmiyorum, bence bu Sun Protection yazıyor.
Ee, olur. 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 Kurt e, güneşten koruma olur. Bak adama bak, yarım saattir elinde vermiyor. Ben verince hemen veriyor.
Ben seni daha yeni gördüm.
Ticaret yapıyor benimle. Abisiyle ticaret yapıyor. Yakışmadı. Bu arada ne kadar kemik falan gerekiyor bilmiyorum.
Konuşma lan.
O yüzden bayağı bir toplayalım öyle gidelim diye düşünüyorum. Oha aşağıda balina var.
Kemik düz ki.
He?
Kemik düz kemik mi? Kemik düz kemik mi?
Yok düz kemik değil. Kırık kemik. Şundan bak al. Atıyorum sana.
Oğlum kurt yok ki burada ya.
Var var. Solda var. Tava bas gözüküyor.
Bana atma bir şey.
E, orada siz savaşın. Kurt adam ormanını bile bunlar basmış arkadaş. Siz niye dalıyorsunuz oğlum milletin ormanına? Yakışım. He? Aha! Alfa kurt adam ikinci levelden. Ya böyle bu biraz zor hasar yiyor, onu gördüm. Yani bu güzel değil canlar çok. Bunun şu saldırısı güzel. Bak. Heh. Diş. Tamam. Aşağı bir şey düştü az önce. Aa o ne? Lan yedim onu.
Ne oluyor oğlum?
Karga yeşil bir şey tutuyordu. Yedi ya. Aa bu ne? Aha patladı. Aa yiyince gece görüşü veriyormuş. Olur. Yeriz yani. Bu arada bir şey diyeyim mi? Blood Magic'e de biraz başlayalım. Biraz kanlı büyüler yapalım.
Başlarız anam.
Bu ne? Sen de gel. Kaç kemiğin var? Kırık kemik.
Sıfır.
Nasıl oğlum hiç mi çıkmadı?
Yok hiç çıkmadı vallahi.
Tebrik ederim. Ben şöyle biraz daha orman tepeden gözetleyeyim de. Aha bir kurt adam daha. Gel bakayım. Karaciğer. Zaten bana sen anlatacaksın. Abi şunu istiyor bunu istiyor diyor. Çünkü ben göremiyorum onu. Sen level atlatırken okuyacağız onu. Ne yapıyorsun sen? Pardon. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim bilerek olmadı. Oha Yusemir.
Ha.
Burada ne olmuş böyle? yedi sekiz kişi birbiriyle savaşıyor.
Ne oluyor oğlum orada? İç savaş çıktı hocam.
Ha? Ama ben bunları tabii ki de beleşten toplarım. Gelin bakayım. <laughs> Çok güzel. Keşke envanter düzenleme modu da alsaydım ya. Envanter düzenleme modu yok, envanter karışık. Aha bir alfa kurtadan daha buldum. Oğlum ben daha kaç vuracağım size? yirmi yirmi vuruyorum be. Sen gelme. Heh, sen gel. Oo kitap çıktı. Çok güzel. Bu kitapla bu arada benim açtığım bayağı gitmiyor ha. O dikkatimi çekti. Az önce burada kurt adam vardı ya.
Rezillik ya.
Yok oldu.
Oğlum şu hızlı koşan şeyler var ya, bırakmıyor seni ha.
Onları onları öldüreceksin. Onlardan kaçışın yok. Gelin bakayım. Şöyle ben hepinizi şöyle bir sıradan geçireyim. Hepinize teşekkür ederim. Bakayım. Aa sana bir tane daha bir şey çıktı. Hareket hızın falan da artıyor ama daha uzun süre kurt adam formunda kalabiliyormuşsun.
Daha kurt adam formunu görmedik ki usta.
Evet sen daha onu göremedin.
Doğru hatırlıyorsam kemik ve çiğ et falan gerekiyordu sana ya. Neyse. Kaç tane kemiğim var benim? yedi. Senin kaç tane var?
Bir.
sekiz. sekiz tane yeter bence. Ben eve ış...
Oğlum sadece şu hızlı hızlı koşanlar çıkıyor karşıma. Çok sinir bozucu ya.
<laughs> Gel gel. Eve ışınlandım ben. Bu arada bayağı da bunlardan ben biriktirdim. Buraya koyalım da lazım olur. on üç tane de can şişem var. Bir boss'la savaşırken kullanırız bunu. Şimdi U C M'in level atlaması için gereken şeyi üretmemiz gerekiyor. Bir tane de karaciğer buradaymış, alalım. U C M'in level atlaması için gereken şey. Hemen bakalım. Et Werewolf. Heh, stone altar. Bunun için stone brick ve bir tane odun. Ne zaman geleceksin?
Yani baktım hiçbir şey yok gibi geliyorum şimdi.
Tamam gel. Canlar, e, eskiden kullanmayacağım demiştim. O zamanlar videoları tek çekiyordum ama şimdi U C M'in olunca craft sayımız artıyor. Artınca ne oluyor? Doğal olarak ben en çok E M C kullanacağım bu seride yani. Hüseyin gel, senin e, craft yerin dışarıda olsun. Kurt adamsın ne de olsa. Hop bak şuna bir sağ tıkla bakayım. Ne yazıyor?
Dur. Sağ tıklayamıyorum.
Mantıklı. Dur çakmak getireyim.
Kırdım.
Niye kırdın oğlum?
Oğlum dokundum kırıldı zaten.
Yerine koy.
Koyamıyorum.
Ver bakayım bana.
La yok bende yok. Gitti direkt.
Lan nasıl git? Oğlum gözünü seveyim. Dur.
Oğlum dokundum kırıldı. Benlik bir şey değil ki bu.
Şöyle bir üreteyim ben bundan. Sana bir stone altar üreteceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir de bunu üreteceğim. İkisini de denek. Vurma işte. Kırılıyor. Heh, şunu da ürettim. Başka bir şey gerek var mı sana? Yok. Şimdi şuna bir bak bakayım ne yazıyor bunda. Ah, sağ tıkla.
Missing records bilmem ne yazıyor.
Şimdi ne istediği yazıyor mu?
Hayır hiçbir şey göremiyorum.
Ha, o zaman şu kemikten koy bakayım ona. Ben bu çocuk.
Olmuyor.
Bekle geliyorum bekle. Bekle geliyorum. Ee, bize çakmak lazım. Dur. Benim şeyim nerede çakalım? Şimdi Yusuf Emir, senin o altardan ben dört tane üreteceğim. Şimdi hatırladım ben onu. Dur. Et Werewolf. Hop, bundan dört tane üret. E, ortada stone altar olacak. Şu. Ama senin kırılınca direkt gidiyormuş ya la.
Ya ne oldu? Allah Allah bir de bana kızıyor ya. Evet.
Şimdi dur. Şimdi bunu şöyle koyacağım. Ben yanıyorum bir dakika, hop tamam. Şöyle şöyle.
Yani hayır.
Bir buraya. Bunlara vurma ama mümkün olduğunca, tamam mı? <laughs> Bunlar değerli.
İnşallah.
Şunları bir kır. Bir de şuraya. İşte buna çakmakla flint and steel dur. Çakmak lazım. Nerede bizde çakıl taşı? Bir tane var. Bunu ben biraz arttırayım da uğraşmayalım bir daha bulmakla. Hop. Kır şunu. Tamam, bir tane çıktı. Tamam. bir, iki, üç, dört. Şimdi sağ tıkla bakayım.
Sadece gece oluyormuş bu.
<laughs> O zaman şöyle. Ee, ben tabutta yatıyordum. Sana da tabut yapmamız gerekiyor.
Oğlum kurt adam tabutta mı uyurmuş ya?
Dur. Ama kurt adamın yatağı yok ki. Nerede yatırabilirim? Normal yatakta yatsan gece olur mu ki? Yani bilmiyorum, o yüzden sana da tabut yapacağım ben. Yatarsan yatarsın. Yapacak bir şey yok. Bakayım ne kadar? Ha, altı tane.
Yatamıyorum. Diyor ki bak you can't sleep in a coffin.
Haydi. O zaman ben
Oğlum ne kadar güzel İngilizcem var ya.
normal yatakta yat bakayım sen. Bir git bakayım, normal yatağa yatabiliyor musun?
Uh, you can sleep only at night or during thunderstorm.
Haydi.
İlla gece olmasını bekleyeceğiz.
İlle de gece ille ille ille.
Vallahi illa gece olması. O zaman şöyle yapalım, biz silahını upgrade edelim senin.
Ben upgrade ettim bir tane, bastım. E, basabiliyorsan alırsın.
Kaç level oldu senin upgrade'in?
Bilmiyorum ki. on dört vuruyor şu an.
Artı üç. Ee, şununla basılıyor olması lazım. Stone Shard. Bakalım. Artı dört yaptım. on altı vuruyor.
İyi vallahi kaç vuruyor? on altı güzel. Senin kaç vuruyor?
Benimki de artı dört ama benimki yirmi bir vuruyor.
Yazık. Ama benimki daha iyi.
Seninki hızlı. Seninki hızlı. Bayağı hızlı.
Benimki daha iyi.
O yönden bir şey diyemeyeceğim. Aa, bunları birleştirebilir miyim acaba Blood Stone Shard'ları? Niye birleştiremiyorum arkadaşım? Ben bunu birleştirmek istiyorum ya. Adı neymiş oldu? Blood and Madness. Dur. Birleştireceğim ben, kafaya koydum. Gece olunca haber ver ha. Ben bir yandan burada upgrade etmeye çalışıyorum.
Yok, haber vermeyeceğim.
Sen bilirsin. <laughs> Olacaklar sana olur. Bana olmaz yani. Müzik kutusu var. Aa, bu da güzelmiş bak. Bu da güzelmiş aslında. Deri. Dur. Deri. Deri kask. Ben kendime bundan üreteceğim. Yusuf'la aynı kaskım olsun istemiyorum çünkü.
Yazık.
Bakayım nasıl oldu. Oo, güzel oldu. Ama koruması aynı mı? altı sıfır buçuk al. Evet aynı. At şunu. Ben bir beyefendiyim. Ben bir vampirim ve bir beyefendi olarak dolaşmak istiyorum.
Ya sen beyefendi falan değilsin. Tamam, öncelikle bunu bil. Ben beyefendiyim.
Ayıp oluyor. Şimdi bakalım başka kullanım. Ha, Blood Magic modu var. Blood Magic moduna şimdi girmek istemiyorum. Oo, bunu üretsem mi? Bunu üreteceğim. Kaç tane kanımız var? dört stack. kırk tane de bundan var. Sende kaç tane kan var Yusuf Emir?
Ee, kan pulcu mu?
Thick Cold Blood. Küçük ya, yaratıklardan çıkan var ya öldürdükçe.
Cold Blood, Cold Blood Dev mi?
Evet.
Ee, şu an bende bir stack var. Sandıkta da bir buçuk var.
Onları bana atsana envanterime. Canlar, ben şunları izninizle bir ticarete sokacağım şöyle.
Böyle buyur. Al şurada bir tane var. Ay, et attım, o eti bana ver.
Bu arada Hüseyin, etleri çiğ yemeni söylüyorlar sana.
Oha, cidden ben ısıtıyorum.
Ee, diyorlar ki çiğ yersen daha fazla açlık doyururmuş.
Aa. Abi.
Yorumlarda öyle yazmışlar, ben bilemiyorum.
Bakalım çiğ etimiz var mıdır hocam? Var.
Yoktu, vardır.
Di var. Yeni deneyeceğiz, deneyeceğiz. Bak şimdi deneyeceğiz.
Sen dene, ben de o sırada Hüseyin e, kendi yapacağım malzemeyi craft edeyim, yeni silahımı. Merak ettim nasıl bir şeymiş. Aa, bunun için odun lazım. Gece oldu mu?
Hayır.
Niye?
Bilmem.
Gece olması lazım. İyi ya, ben eskiden malzeme bulamıyordum bunu üretecek kadar, şimdi rahat rahat üretebiliyorum. Sevindim bak.
Lan bütün kan bulacaklarını ben topladım çünkü o kadar.
Hop. Şimdi şöyle bir silah ürettim. Nasıl bir şey çok merak ediyorum. Hadi bakayım. Oo Yusuf Emir.
Ne oldu diye.
Bu çok iyi. Hop. Bu ne? Ha, bu tam böyle vuruyor. Bak bu da seninki gibi. Bak.
Ya bu ne ya?
Bak bak bak.
Benimki özeldi ya, ben saymıyorum.
Bu yedi vuruyor ama.
<laughs>
Şimdi ben buna mesela level atlatmaya çalışsam nasıl çıkar? on beş tane varmış burada.
Yedi ne la? İzik.
Evet, bayağı az vuruyor. Bunu bir güçlendirmem lazım benim. on bir nokta sekiz üç iki levelken. Denenir, denenir ama ben elimdeki silahtan memnunum bayağı şu an ya. Üzülmüyorum yani, bunu kullanmak istiyorum. Bir gece olsa da artık şu U C M'in şeyini halletsek. La kardeş saat kaç? Şemsiye tak, şemsiye tak. Heh. İyi tamam, gece oluyor. Bu arada bir dahaki bölüm bir cehenneme falan gidelim. Biraz Blaze Rod toplayalım. End'e gidelim, oyunu hızlıca bitirelim. Ondan sonra ben böyle diyorum, bir dahaki bölüm bunları yapmayacağım bu arada. Bana çok güvenmeyin. <laughs> Böyle de delikanlı bir adamım yani.
Delikanlının A'sı yoksa.
Ayıp oluyor mu?
Lan delikanlılıkta A var ki ya.
Saf. <laughs> Tebrik ediyorum öncelikle.
Delikanlının B'si yok sende kardeşim.
Peki. Ben cevabımı aldım. Şu demirden gel bakayım, aklıma bir şey geldi canlar. Ben niye tabanca üretmiyorum?
Çünkü vampirler tabanca kullanmaz.
Kullanırlar. Castlevania'da kullanıyorlar.
Onları yedim.
O da mantıklı bir savunma.
Sen avcı değilsin, bir şey değilsin. Vampirsin. Vampir. Kendine gel ya. Kendine dön artık ya.
Ben kendi özümde olmak istemiyorum. Benim yaşıtlarımın hepsi tabanca kullanıyor.
G C G C G C G C.
Har hala gece olması bekliyoruz harbiden ha. Eş.
Çok yakın ama. Güneşli günler uzak, karanlık geceler yakın.
Ne diyorsun oğlum? İşine bak sen. Caz yapma. Hadi Hüseyin'de böyle keyfini içine ederim.
Gece oldu galiba. Gece oldu.
Tamam geliyorum, bekle. Hop. Aha! Tabanca yaptım.
Bana ne? <laughs> Mermi lazım.
E bu nasıl kullanıyorum ben şimdi? Mermi bizde bayağı var. yirmi tane varmış burada.
Sık bakayım bana. Oha!
Kaç vurdum?
Bir, bir vuruyorsun.
Yani uzaktaki düşmana vurmak için iyi bence.
Bir buçuk. Bayağı kötüymüş. Devam edelim.
Hadi yüksel bakalım leveline. İçine kemik koy, bir de karaciğer koyacaksın galiba. Aynen.
Koydum.
Şimdi sağ tıkla.
Dur. Tamam.
Shift sağ tıkla ya da.
Her türlü şey oluyor. Koydum ama ben bunları.
Kaç tane karaciğer koydun içine?
Dört.
Şunu da koy. Kaç kemik koydun içine?
Sekiz.
Bir daha koy bakayım karaciğerlerini. Shift sağ tıkla.
Her türlü şey yapıyor.
Ne diyor?
İşte her türlü bir şey demiyor işte, sıkıntı orada.
Ne demek demiyor ya? Bir dakika ya. Şunu al bakayım bir de. Al şunu. Sağ tıkla bakayım ona.
Aha.
Bir şey oldu mu?
Bir şey oluyor.
Aha. Aha.
E hocam.
Çakmakla bir daha sağ tıkla.
Aha söndü. Şu an da oluyormuş. Kör oldum. İki level oldum.
Tebrik ederim. Kaç tane kullandı?
You need to snatch more prey diyor.
He, daha fazla şey kullanman lazım. Şimdi level var bakalım. Ne leveli verebiliyorsun kendine yeteneklerden?
E, partial turn verebiliyorum sadece.
Ne işe yarıyor ki acaba?
Açtım. Done dedim.
Aa bir dakika, ben vampire dönüşmek için enfekte özelliğim varmış. Bir dakika, ben şunları bir enfekte edeyim de. Tamam.
More prey ne demek?
More prey, daha fazla kutsama yapman lazım demek.
Onu diyor bana şu an.
Yani da, ne kadar içinde malzeme var?
Göremiyorum işte, göremiyorum, yok.
Ha sağ tıklayayım. Ben deli olacağım.
beş tane karaciğer, altı tane kemiğim var, <laughs> öğrenmiş oldum.
O yetmez. O yetmez.
Ben şeyin, ben özel yeteneklerime nereden bakıyorum?
E'ye basıyorsun. Sağdaki diş gibi bir şey var, ona basıyorsun. Sonra solda bir tane daha diş gibi bir şey var. Skill ekranı, ona basıyorsun. Orada bir tane verebiliyorsun.
Hayır hayır ya, öyle değil ya. Bir şeye basıyor.
He, R'ye basılı tutuyorsun.
Ha.
Aa, kurt adam mı oldun şu an sen? Aa bir dakika, zırhını çıkar, zırhını. <laughs>
Komik mi lan?
Bir şey diyeyim, şu sıfat bayağı komik. <laughs> Vurma lan.
Sen neyle ısırıyorsun? Sen neyle ısırıyorsun?
Ee, ben V tuşuyla. Arkamı döneyim.
Ben neyle ısırıyorum?
Isır bakalım.
Isıramıyorum. Isıramıyorum ki.
Üzül o zaman.
<laughs> İyi, şu an kurt adamsın işte. Geceleri daha güçlüsün. Pençelerin var.
Moralim bozuldu.
Arttıracağız. Senin levelini de arttıracağız canım. Üzülme sen. Senin de bir gün levelin artacak. Ama bunun için senin işe şey yapman lazım. Etraf.
Abi seni bir ısırabilir miyim ya?
Onu ısırma bence. O bir O bir tık fazla vur.
Oğlum ısıramıyorum ki direkt.
Oğlum ne vurdum be.
Aa gel.
Oha! Bu seninki gibiymiş. Alan hasarı vuruyor. <laughs> Beklemiyordum ya.
Yazık.
Yusuf'um gel gel, sana bir çiçek vereceğim gel. Ah.
Bana mı?
Evet ah.
Neredesin?
Buradayım, arkandayım. Ah.
Ee, ne yapacağım bunu?
Seversin. Kurt boğan.
Al.
<laughs> Sarımsak mı? Wikipedia'dan mı araştırdınız lan vampirler? <laughs>
<laughs>
Bizim hakkımızda zerre fikriniz yoktur.
Bu ısırma tuşunu hocam öğrenmem lazım ya.
Ayarlardan bak. Çünkü V tuşu iki şey için kullanıyor olabilir. Aynen, kontrollerden ee, Easy Villagers'ın şeyini değiştireceksin. V tuşunu değiştireceksin. Bu arada burada üç tane daha e, kırık kemik var, haberin olsun. iki tane daha karaciğer var. Bakayım. Aynen, al şunları. Kaç kara... Aha, ısırdın.
Kaç vurdum?
Bir kalbim gitti.
Bu ne oğlum, ne anlama kaldı ki ya?
Oğlum üzerinde köpek gibi zırh var ama unutuyorsun onu sen. Al Semir.
Bir çıkar bakayım.
beş karaciğer de burada var. Çıkardım. Bir kalp.
Rezillik.
O ses neydi be?
Ne?
Patlama sesi geldi.
You need snake to pray diyor ya, şu an yapamıyoruz.
Ee, çakmakla sağ tıkladın mı?
Aynı şey diyor.
Malzeme eksik o zaman.
Sanırım.
Oğlum bak, bunlar bizim buralara çok dadanmaya başladı. Ben sevmiyorum bunları ha. Birader çok dadanıyorsunuz bizim buralara bak. Hoş değil bu. Yani tam kurt adamsınız, vampir avcısınız diye hoşgörülü davranıyorum da yakışmıyor yani, olmuyor. Lütfen. Nerede diğeri? Burada. Gel bakayım. Kafana vururum. Tamam, güzel. Tamam canlar, biz bu bölümü burada bitirelim. Yusuf Emir'i level atlattık. Yeni bir silah yaptık. Güzel. Güzel güzel gidiyoruz efendim. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.